Akhisar'ın doğru, tarafsız tek haber portalı. Metronom Haber nokta com.
الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. فجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون.
هذا ما وعد الرحمن وصدق ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من
ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال.
Gel çocuğum gel. Gel teyze.
قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة ورحمة وأولئك هم
Hocam lütfen yeter. Şey yapmayalım. Allah rızası için. Bak ruh, ruhunu incitmeyelim Allah rızası için lütfen. Biraz açalım. Arkadaşlar açalım biraz. Ben de duamı yapayım rahat rahat lütfen.
Hani merhum şairimizin de buyurduğu gibi, ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avuşunu açmış duruyor peygamber diyor ya. Rabbim peygamberimiz ile komşu eylesin inşallah. Az önce okumuş olduğum ayet-i kerimede Rabbim şöyle buyuruyor. Allah yolunda öldürülenler için asla ölüler demeyin. Zira onlar diridirler. وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ, ancak siz anlamazsınız. فَرِحِينَ بِمَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ. Cenab-ı Allah'ın onlara göstermiş olduğu ikramdan ötürü cennette kendilerine verilen nimetlerden dolayı Cenab-ı Allah ile komşuyuz diyen kahramanlarımızın birer emanetidir. Şu içinde yaşadığımız vatan bu gibi toprağını sulayıp bizlere emanet bıraktığı bir vatandır. Bu açıdan Rabbim bizleri birlikten birlikten ayırmasın. Rabbim birliğimizi birliğimizi bozmak isteyenlere Rabbim fırsat vermesin. Değerli kardeşlerim, lütfen cenazedir, şehittir. Hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evladını kabre koyarken ağlar. Ey Allah Resulü, bize öğütlüyordun. Niye sen neden ağlıyorsun deyince Peygamberimiz işte evladıdır, merhamettir, ağlanır ama lütfen cenazenin yanında sesli ağlamayalım. Lütfen. Çünkü onun ruhu, ruhaniyetini incitmeyelim. Çünkü şu an cennette biz buna inanıyoruz. Belalardan, afetlerden muhafaza eyle. Ya İlahel Alemin, minarelerden okunan ezanlarımızı dindirtme. Bayrağımızı yerlere indirtme. Göğsümüzden imanımızı söndürtme. Vatanımızı böldürtme. Bölmek isteyen düşmanlara fırsat verme. Ya İlahel Alemin, hayatlarının baharında, çiçeği burnunda, kan vererek, can vererek, etten ve kemikten kaleler kurarak ezanımızı bi hurmetil Fatiha. Geri geçelim. Değerli kardeşlerim, mikrofonu geri alabilir miyim? Helallik istenir bilmem ama şehidimiz inşallah bize hakkını helal etmiştir. İnşallah şehidimiz bize hakkını helal etmiştir. Bizler de haklarımızı helal ediyoruz inşallah. Haklarınızı helal edin. Haklarınızı helal edin. Haklarınızı helal edin. Rabbim bu güzel niyetlerimizi, dua niyetini inşallah mukabele eylesin. Şehidimizin mekanını biz öyle inanıyoruz. Rabbim cennet eylesin.
Lütfen tabutun etrafını bir açalım. Asker arkadaşlarımız görevlerini yerine getirsin. Hadi lütfen.
Gel bakalım, bu taraftan gelecek abla. Bu taraf açalım. Buradan, buradan dönecek ablam. Ayak tarafı o taraf.
Ya ne güzel anlatıyor Peygamberimiz. Şeytanlar hem insanlardan hem cinlerden şeytanlar bizi gözetliyor. Aynı aç kurtlar sürüsünün koyun sürülerini gözetlediği gibi usanmıyorlar, yılmıyorlar. Ama bizler de Müslümanlar olarak o diren Allah razı olsun sizlerin Manisa'da bu konuda ülkemizin en yoğun derdini sadece Diyanet Vakfı kanalıyla iki yüz kırk bin koyun e, kurban eden, kanını sebil eden o şehitler Allah katında rızıklandırılıyor, diridirler, onlar ölü değil.
Arkadaşlara şey
Siz öyle sanıyorsunuz. Öyle buyuruyor. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de peygamberlerin yüce lütfeyle ya Rab. Devletimizi yıkmak isteyenlere, milletimizi isteyen müminlere de nusretini imdad eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, evlatlarımızı salih eyle, evlatlarımızı halis eyle, evlatlarımızı vatanımıza, milletimize hadim eyle. Aziz devletimizi, yüce milletimizi her türlü acılardan, elemlerden, kederlerden, afetlerden, zelzelelerden, depremlerden, darbelerden, hainlik, bir de bu yüce devletimizi kıyamete kadar galip ve payidar eyle ya Rab. Aziz milletimizi de kıyamete kadar mesut ve bahtiyar eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı Mekke'de ve Medine'de yapılan duaları ilhak eyle ya Rab.
Caminin içindeki cemaatimiz üç saf geriye doğru çıksın.
İlk ve orta öğrenimini burada tamamlamıştır.
Hocam bu bir bomba mikrofon da takarsanız buraya içeride duyulur.
Jandarma Ahmet Tezcan on sekiz Şubat iki bin on altı tarihinde Bilecik dokuzuncu Jandarma Eğitim Alay Komutanlığı'na katılmış, katılış yapmış, acemi eğitimini tamamlamaya mütakip Ağrı İl Jandarma Komutanlığı emrine tertip edilmiş, on bir Nisan iki bin on altı tarihinde Doğu Beyazıt Çetenli Jandarma Karakol Komutanlığı emrinde görevine başlamıştır. Jandarma Ahmet Tezcan, Ağrı Doğu Beyazıt Çetenli Jandarma Karakol Komutanlığı Gökçebulak Köyü Karakoltepe bölgesine on beş Eylül iki bin on altı günü saat yirmi elli sularında Bölücü Terör Örgütü mensuplarınca düzenlenen saldırı sonucu çıkan çatışmada ağır yaralanmış, kaldırıldığı Doğu Beyazıt Devlet Hastanesi'nde on altı Eylül iki bin on altı günü saat sıfır iki elli beşte şehit olmuştur. Şehit Jandarma Er Ahmet Tezcan Bekardır. Arz ederim.
Şehit er kişi niyetine, Allah için salate, Resulullah için salavate, meyyit için duaya uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Aziz şehidimizin ruhu için El Fatiha.
Akhisar'ın doğru, tarafsız tek haber portalı. Metronom Haber nokta com.